Selam millet, ben Şefik ve bu da Industria iki yeni oyunlardan biri. Çıkış tarihi belli değil ama demo sürümü yayınlandı. Ben de bu demo oynayıp oyunu size göstereyim istedim çünkü ilk oyunu oynamıştım, bitirmemiştim ama video da çekmemiştim. Yani oyunu size tanıtmamıştım. Bu demo vesilesiyle aslında seriden haberiniz olsun diye bu videoyu çekeyim istedim. Güzel bir atmosferi vardı ilk oyunun. İkinci oyunun da muhtemelen öyle olacaktır. Oynarken beraber göreceğiz. Şöyle ilginç konusu var. Nora adlı bir karakteri kontrol ediyoruz. İlk oyunda da bu karakter vardı ve bunun üzerinde çalıştığı bir yapay zeka vardı. Kontrolden çıkıyordu. Bu oyunda da makinelerin aslında sömürdüğü bir paralel evrene gidiyoruz ve buradan kaçmaya çalışıyoruz. Tabii ki bu kaçış sürecinde yaptıklarımızın sonuçlarını da görme şansımız oluyor ama amacımız şu: bin dokuz yüz seksenlerin sonunda Doğu Berlin'de yaşayan Nora'yı kendi yaşadığı dünyaya, yani günümüz dünyasına, günümüz derken yaşadığı dünyaya geri getirmek ve bu süreçte tabii ki düşmanlarla mücadele edeceğiz. Onlara karşı hayatta kalmaya çalışacağız. Etrafımızda farklı düşman tipleri var. Demoda üç farklı düşman tipi olduğu söyleniyor ve demonun da bu arada oyun süresi otuz dakika civarıymış. Ne kadar sürede bitecek göreceğiz. Ama güzel bir atmosferi vardı. İlk oyununda, bu oyunun da öyle olacağını tahmin ediyorum ve demoyu bir baştan sona oynarız diye düşünüyorum. Oyuna geçmeden önce hatırlatmamı yapayım. Kanala destek olmak istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda oyunla ilgili görüşlerinizi yorumlara bırakabilirsiniz diyorum ve oynanışa geçiyorum.
And suddenly I was trapped between machine-built walls in a parallel dimension, far away from home.
Makinelerin yaptığı duvarların arasında sıkıştım. Paralel bir evrende ve evimden çok uzakta.
One day, they began to move.
Bu arada oyuna başlarken zorluk seviyesi seçiyordu.
I barely made it through the night alive.
Normali seçtim. Ee, burada kayıt alırken başım çok ağrımasın diye.
Beyond the walls, I stumbled into Marlene, a co-worker from East Berlin, stranded just like me.
Duvarların arasında Marlene, Doğu Berlin'in iş arkadaşı. O da onunla berabermiş.
Together, we might have a chance to finally find a way home.
Beraber belki eve dönüş yolunu bulma şansımız olur dedi. Yalnız değiliz neyse ki.
You coming or what?
Geliyor musun, gelmiyor musun? Geliyorum. Niye oradayım bilmiyorum. Merhaba Marlene. O silahımız da var. Süper. Devam. Ben gideyim. Tam önden ben. Kapıyı... Ah. İlk oyunda da böyle miydi hatırlamıyorum. Bu kapı tut çek olayları. Böyle birkaç oyun daha var. Amnesia'da da öyleydi. Sanki kapıları böyle kendimiz tutup çekiyorduk.
All right, let's find a way through this.
Buradan gitmenin bir yolunu bulalım. Buradan gidebiliyor muyuz? Gidemiyoruz. Bu kapıları istediğiniz kadar açıp kapatma. Diğer şeyleri de muhtemelen. Güzel. Burası da bir yol değilmiş. Dolapları da aynı şekilde. Ve direkt hemen loot toplamaya başladım. En sevdiğim şey. Hep söylerim. Ben bir şeyler buldum.
Nice, you found some supplies. Open the bag and I'll show you how to craft something.
Evet, bir şeyler buldun. Şimdi çantanı aç ve sana nasıl bir şeyler craftlayacağını söyleyeyim. Tab'a basıyoruz.
For pistol ammo, you need two metal scrap and two gunpowder.
Güzel. Tabanca kurşunu yapmak için iki tane metale ve iki tane gunpowder'a ihtiyacım var.
Drag those components onto a slot to craft it.
Bu çanta olayı birkaç oyunda daha vardı. Tam hatırlayamadım da Sons of the Forest'ta da vardı galiba. Şöyle koyalım. Ee, yapabileceğim şeyler de çıktı bu arada. Bandaj, molotof kokteyli, bomba, e, tabanca kurşunu, shotgun kurşunu, bir bomba daha. Ne istiyormuş? İkişer tane istiyormuş. Güzel. Tıklıyoruz ve yaptık. Evet.
Nice.
Güzel.
Now shoot that chain to get the door open.
Şimdi zincire ateş et ve kapıyı aç.
Remember, you need to ready your weapon before you can fire it.
Sağ tıkla. Orta tuşla nişan al. Ateş et. Bu arada her şeyi toplarken böyle E değil de mouse'a tıklıyoruz. O yüzden ateş etme. Herhalde böyle ateş etmiyordur. Nişan almamız lazım. Şunu ateş edelim. Güzel.
Perfect. Lead the way.
Şahane. Sen önden git.
I'm right behind you.
Ben de hemen arkandayım. Yani bu e, her şeyi sol tıkla toplamak biraz tabii tuhaf ama belki oyunda da böyleydi, hatırlamıyorum. F'ye basalım. Ha, tabii etrafa da bakacağım bir şeyler var mı diye. Madem oyunda bol bol şey var, bak bunları da alalım. Şunu da açalım. Oyun bizi besliyor maşallah. Sen de orada bekle. Buradan ha, bir kapı daha. Kilitli. Buradan gidelim. İlk oyunda da bu kapalı ortamlar çok güzeldi. Genelde öyle hatırlıyorum. İçeride geçiyordu gibi.
Oh, shit.
Benzer bir dünya.
This used to be open.
Maalesef açık değil. Açık olması lazımdı ama değil.
This thing wasn't here last time.
Great.
Son seferinde bu burada değildi. Buna bir şey yapabiliyor muyuz? Yok. Arkada kapılar, dolaplar.
Hmm. Looks like this is missing something.
Burada bir şey eksik. Evet, şurada. Hatta şurada da iki tane şey eksik. Nasıl bulacağız bunları?
Any ideas?
Fikrin var mı? Yok. Dur bakayım, bir oda daha buldum. Belki buradadır. Bu neymiş? Ba, bomba bulduk. Yalnız bol bol çekme. Bir sürü şey var. Ben bayağı toplarım bu oyunda. Tam benlik yani. Her yer loot dolu. Bir sürü dolap. Aç bakalım. Boş çıktı yalnız bu. Şunları da alalım. Burada bir şey yok. Şu neymiş? Silah upgrade'leri var. Ee, hasar için, ateş, atış hızı için ve reload hızı için. Bunlara puan harcayabiliyoruz. Petrichor diye bir şey var. yedi yüz elli mililitre bir sıvı kullanıyoruz. Şa- e, şarjör kapasitesini arttırabiliyoruz. Susturucu takabiliyoruz. Ee, onlar da batarya. Bunları nereden bulduk ki? Üstümüzde var bilmiyorum. Ee, bunu kullanalım. Hadi bunu da kullanalım. Diğerleri için nasıl bulacağız bilmiyorum. Hasarı arttırabiliriz. Ee, ya da hepsini böyle dengeli arttırabiliriz. Reload hızına gerek yok aslında. Ben hasara abanayım. Daha çok hasar... Çok da artmadı bu arada. Bütün kaynağı kullandım sanırım. Güzel. Susturucumuz da var. O neymiş? Aa, bu fişe takılı değil. Gel.
Uh, you got a plan?
Planım var evet. Bunu fişe takmak. Oldu.
Hey, that's a start.
Bu bir başlangıç. Evet.
Here we go.
Başlıyoruz.
Okay, I'll see if I can find something useful down there.
Tamamdır. Ben bir şeyler bulabilecek miyim?
You better wait here.
Bakayım. Sen de burada bekle dedi. Tamamdır. Çıkarken son rafları da kontrol edelim. Şöyle ışığı da kapatalım. Fenerimizi kapatalım ve kendimizi herhalde dış dünyaya attık sanırım. İçerideymiş zaten. Kapıyı görünce dışarı çıkacağız sandım. Etrafta bir şeyler var. Kapalı bir kapı. Ha, dışarı çıkacağız. Bunu Yol var gibi. Burada bir şey yok. Burada da bir şey yok. Güzel. Acaba loot böyle random mı dağılıyor? Yani rastgele şeyler mi buluyoruz? Bu neymiş? Güzel. Bir tane de borumuz oldu. Bununla da bir şeyleri kırıp dökebiliriz. Ama silaha geçelim biz yine. Toplamaya devam. Aradan geçeceğiz tabii. Bir klasik.
An Atlas cluster.
Atlas. Bu oyunun kapağında da vardı.
That's probably my best bet to find that component.
İlk oyunda bu var mıydı hatırlamıyorum. Herhalde ona doğru gideceğiz. Bir şeyler bulacağız. Ben reload'umu da yapayım. Şu anda yedi kurşun alan şarjörümüzle motion sense... Bu neymiş ya? Aa, altta şey slotları var. Tamam. Ee, bunlar hızlı kullanabileceğimiz tabancamız, e, sop borumuz. Şu bahsettiği hareket cihazı. Bombamız da var. Daha tıklayıp. Bir şey yok, temiz. Yani kaynaklar az gibi görünüyor. O yüzden muhtemelen e, çok dikkatli harcamamız gerekecek ve bu yüzden de bu cihazı bol bol kullanıp hani etrafta düşman var mı yok mu? Belki ona göre bir rota belirlememiz gerekecek kendimize. Buraya da çıkalım madem. Bu arada sol tıkla çıkıyoruz. Her şeye sol tık yapıyorsunuz. Neymiş? Topla. Kapı açılmıyor. Peki. Atlarken de sol tıklamayacağım artık. Burada da bir yer var. Güzel. Hemen de bir kapı. Süper. Tam benlik yani loot yapmaktan olup biteni takip edemeyebilirim. Borderlands'te olduğu gibi. Merhaba. Şunu alacağım. Ee, sinsi sinsi geçiliyor mu senin yanında? Kurşun az ya, o yüzden. Bunlar sanırım sese duyarlı düşmanlar. Orası da kapalı. Ben böyle eğilerek giderim o zaman hiç. Yalnız yürüyenler... Ha, bir tane de orada var. Tamam. Bu yedi sekiz kurşun bana yetmez. Sakin sakin ilerleyelim. Etrafta bulacağımız her şeyi bulup rotamız neyse. Bu neymiş? Bir şey benzemiyor. Işığı kapatmaya gerek var mı bilemedim. Ayağa da kalk. Hadi kalkayım, o kadar da değil.
Yalnız ne kurşun çıktı be. Hmm. Yalnız her yer düşman dolu. Oraya gelmeyeceğim. Orada bir takılmış gibi. Şurada bir kol var. Bir tane de orada var. Bir tane de burada var. İnanılmaz. Zaten ben bu kadar kurşunla bunları indiremem. Ama şeyi buldum biraz daha. Kurşun yapabilir miyim? Aynen şuradan. Güzel. Başka ne yapabilirim? Mesela şunlardan mol pipe bomb yapamayız. Molotov yapılabilir. Dur. Biri gelmeden yaparsak süper olur yalnız. Onu da yaptık. Hatta onu şöyle koy. Burada kırık cam da var. Bu herhalde bu ses olayı dikkat dağıtmak için diyeceğim. Geldi. Abi ses. Ne oldu ya? Nasıl anladın? Dur, bombam vardı. Heh. Bunu sana atabilir miyim şöyle? Biraz geriye gitti be. Ama işe yaradı. Ah, bir tane daha. Dur, şu, şu çalışır mı ona? Çalışmadı. Dur. Vurmayı deneyelim. iki. dört kurşunda gidiyormuş. Bir tane kurşunu fazla sıktım ama düşmanları en azından ikisini hallettim. Buradan gidelim. Buradan gidemiyoruz. Ha, bir dakika, şurada bir şey vardı. O beni görmedi. O beni görmedi. Çevirelim bakalım. O kapı açılır da bu sağdaki gelmez umarım. Çok sallamadı zaten bizi. Biraz koşayım ben, o kapanıyor kapı. Yetişebilecek miyim? Yetiştim. Güzel. Aa, bundan bir tane daha bulduk. Şunu da alalım. Ben yine her şeyi toplaya toplaya gidiyorum. Buralarda bir şey yok gibi. Her şey yolunda. Ee, bombamızı da kullandık. Bir tanesini boşa attık. Üstüne atamadık. Ama yolu bulduk.
I need to get that chain off the door.
Bu zinciri, evet, onu kırmamız lazım. Onu kıracak bir şey bulacağız herhalde. Gelmişken her yere bak. Bir not bulduk. Ee, yolcunun günlüğü. Buna sonra bakarız. Ben önce dışarı çıkayım. Muhtemelen bu tip notları oyunda da bulacağız ve burada neler olup bittiğini herhalde öğreneceğiz. Belki bizim bu olup bitendeki payımızı da öğreneceğiz. Ha, buraya asmışlar. Güzel. Yine bir dolap. Bir kumaş. Yine doldurdum çantayı. Bu arada şöyle ilginç bir şey var. Yukarıda beş şey var. Sanki beş tane kaynak kullanarak her şeyi yapacağız gibi. Yani bunların yerine başka bir şey gelir mi bilmiyorum da böyle bir e, şey havası var oyunda. Sanki böyle çalışıyor. Burası da envantermiş bu arada. Bunları da böyle koyabiliyoruz. İkinci bir borumuz da var. Şu ne işe yarıyor? Bunu nerede kullanabiliriz?
Ee, elektronikle ilgili bir şey bir tek burada çalışıyor. Onu da şu an kullanamıyoruz. Yok. Devam edelim. Burası neymiş? Kilitli. Buradan bir şey çıkmadı. Bunu nasıl açacağız? Ee, ha şurada beşinci slottaymış. Sağ tık sol tık, tamamdır. Buradan çıkabiliriz. Güzel. Çok fazla şey buldum. Oyun bu şekilde beslerse beni işler yolunda gider. Bu kapanmış. Biz geldik mi ya oraya kadar? Biraz tekrar içeri, biraz hava aldık, tekrar içeri girdik. Ve karanlığa geldik. Böyle devam edelim. Ben yine yavaş yürüyeyim de yine o... O ne ya? Sesler var. Oraya çok bulaşmadan ben bir şeyler alabiliyorsam bulduk. Toplamaya devam. Şey için ne lazımdı? Molotof için. İki tane kumaş. Bundan da koy. Tamam. Bunu da şöyle koyalım. Lazım olur. Bunlar neymiş ya? Bir dakika. Molotof'u bunlarda deneyeceğim. Şöyle atabiliyor muyuz? Yine boşa attım ya. Yine yetişmedi. Ama öldü. Ölmedi bu. Yani kurşun da yani tam böyle nereye atacağımı anlayamadığım için biraz boşa gitmiş oldu ama onları da öldürdük. Ama onlardan bir şey çıkmadı. Ya şuna vuruluyor mu acaba? Böyle yıkık gibi görünüyor ya. Yok. Neyse. Çok az kurşun harcadık. Ve buradan yukarı çıkalım. İkinci bir düşman tipinde görmüş olduk. Zaten buradan bir yere gidilmiyor yani. Onu benim kırmamın bir anlamı da yok. Gergin müzik niye girdi bilmiyorum. Ee, o benim geldiğim yer mi? Herhalde geldiğim yer. Durun bakayım. Tabii geldiğim yer. Aynı yere atlamayalım. Bir kapı daha bulduk. Lazım. Hatta gelmişken tekrar kurşun yapalım. Ben bu arada kumaşları harcadım. Yani bandaj mandaj bir şey hiç lazım olsa ne kullanacağız, nerede kullanacağız bilmiyorum. Belki hazır bir şeyler buluruz. Şimdi buralarda da bayağı bir kan var. O yüzden dikkatli olmak lazım. Yine her yerde güzel güzel loot var.
Bence doğru yoldayım. Buradan bile şişe çıktı. Bu kırık şişeleri hiç kullanmadım aslında. Bu ses olayı için kullanılabilir. Ben biraz rahat ilerlediğim için. Burası neymiş? Hiçbir şey. Yani aslında ses olayı kullanılabilir de ihtiyaç duymadım. Genelde saldırıyorum. Allah razı olsun. Biraz daha kurşun. Belli ki ben ateş ede de oynayacağım bu oyunu. Aa, yukarıda bir yer daha var. Ama burada da bir yer var. Bu da bir yere çıkmıyor. Buraya tırmanabilir miyim? Bir an space'e bastım reflekste ama bu oyunda tabii space'e atlamıyoruz. Ee, her şeye sol tıklıyoruz. Vay vay vay, gel bakayım. Nereye koydun onu? Dur, silah nerede? Onu buraya koy. Boru olmaz. Yalnız ben bir sürü kurşun yaptım. Keşke biraz bekleseydim. Shotgun kurşunu yapardık. Eminim çok daha etkilidir. Hatta bir şeyler de bulduk. Nasıl yapılıyormuş o bakayım. Ee, onu yapamayız. Dört tane gunpowder gittik. Hepsini harcadık. Hepsiyle pistol kurşunu yaptık. Aferin bana. Bu arada makine yukarıdaydı. Yaklaştık tepesine de. Daha orada. Ama giderken tabii yine bakalım, yolda bir şeyler vardır toplayacak. Ben yine de çok koşmayayım. Vallahi geldik.
Yes, that looks like the thing we need.
İhtiyacımız olan şey bu diyor da orada sanki iki tane boşluk vardı. Bir tane daha var mı acaba? Buraya atlanıyor mu? Yok. Kim? Eyvah.
Oh, shit.
O da o küçükleri yiyor. Ee, yalnız bu biraz hızlı. Bu biraz korkuttu. Yani bu... Bunlar kördür. Sessiz kalırsan saklanabilirsin. Sağ ol. Yavaş yavaş yürüyeceğiz. Ben yine de shotgun'ı alayım. Bu biraz daha güçlü bir arkadaşa benziyor. Buna ateş etmek tabanca belki kurtarmayabilir. Ha, buraya gelmemiş miydim ya? Burada da loot var. Merhaba. Üstüme üstüme geliyor. Allah'tan ses duymuyor. Hah, döndü. Ver. Peki ben nereye gideceğim? En güzel arkasından gitmek. Bir anda arkasına dönmez herhalde. Bir dakika, bir tane daha var. Ben demin burada değil miydim ya? Bunlar nereden girdi içeri? Aha. Şimdi ben bunu açacağım da siz bunu duyarsınız. Ve karşıya koşacağım bir de.
Ha, şöyle bir çakallık yapabilirim. Kurşunum yeter mi bilmiyorum. Ee, bunlara ateş edip şu deliğe çeksem ama onlar oraya giremez herhalde. Ha bir dakika ya. Şişemiz vardı bizim. Nerede o şişe? Kırık şişeler nerede? Ha, gel. Buradaymış zaten. Ya şunu hiç kullanmadık. Merak ettim. Tamam, doğru göster. Yalnız çok uzaklaştılar. Bir dakika. Şişe nerede? Şurada. Çok da sallamadılar. Ha, daha uzağa atayım. Şöyle atsam. Beni duydu ya. Dur şuraya girelim. Gel bakayım. Bir şey deneyeceğim. Patladı mı? Ne oldu ona ya? İkincide de gitmedi. Tamam, birinden kurtulduk. Geriye bir tane kaldı. Geldi o da. Gel bakayım. üç, dört. dört kurşun yetmedi. Merhaba. Allah'tan bu oyun biraz uzun da buraya giremiyoruz. Oh be. Tamam. İkisini de aldık. Öldü değil mi bu? Öldü. Yani bir deney yapıyorduk. Başarılı oldu. Ya şişeyi atınca, şişeyi atanı fark edince tabii orada asıl plan yalan oldu ama bunları da aşmayı başardık. Bir tek tabii shotgun'ımızda kurşun kalmadı. Olsun. Şimdi o bulduğumuz şeyi kıza götürelim. Belki bir tanesi de işe yarar. İki tane istiyordu ama. Ee, kapı nerede? Kapı nerede? Sen nereden çıktın ya? Bu niye ölmüyor? Bunların yenileri gelmiş. Ha, kapıyı da bulduk. Çıkalım. Evet, yani biraz şey, zamanda şeyleri biriktirseydim gunpowder'ları e, orada işime yarardı ama kısmet. Güzel de bir yermiş ya. Ama dönelim, işimiz var. Şimdi kızın yanına gidelim. Şu parçayı verelim. Şuradan gelmiştik zaten. Yolumuzu görmüyoruz. Buradakileri ben öldürmüştüm galiba. Tamam, yolumuz temizdir ya. Dedim bir tane ileride hemen gördüm. Ama onlar da çok şey yapmıyordu. Ben şöyle sessizce, hatta sessizce gitmeme gerek yok ya.
Ama tam da ayda. Tam da gideceğim yer. Dur, görmedi. Kapı şur. Şöyle sağa doğru gidersen benim bayağı işimi görürsün. Yok. Biz arkadan dolaşalım o zaman. Tamam, bunun arkasından giderim ben. Dur, başka yere dönünce. Da oraya değil de şuradan bir yol varsa. Ben buradan çıkışı bulurum. Orası mıydı, burası mıydı? Orasıymış. Az kaldı az. Kaçıyorum. Kapı açılmıyordu. Hah, şurası. Güzel. Sağ salim kaçtık. Hiçbir şeye yakalanmadık. Parçayı da bulduk. Yalnız bir tane bulduk. Bence bir tane daha lazım. Orada iki tane slot vardı ama onu bize kız söyleyecek. Şuradan da içeri sızalım. Güzel. Kapı neredeydi? Hah, şurası. Güzel bir şey oldu. Malzeme toplama süreci oldu. Başımıza bir şey gelmedi. Merhabalar.
Still alive.
Evet, hala hayattayım. Ben bir şey buldum. Ben koyabiliyor muyum onu oraya? Dur. Bir dakika, biz onu almadık mı ya? Aa, burada. O da nasıl bir şey ya? Böyle şiş. Ee... Aa, sola konmuyormuş. Burada eksik yok o zaman. Ya da var, bilmiyorum. Aa, kapı açılıyor.
Amazing.
Şahane.
That's it. You've done it.
Başardın.
About time.
Tam zamanda.
Let's leave this grim place.
Başardım da ben bir şey merak ettim. Şu şeyden topladım mı hiç? Hiçbir şey toplamamışım. Kendimi geliştiremiyorum. Sen niye benim peşimdesin ya? Tamam, yol burasıydı. Bir tane yetiyormuş. Buradan da başka bir yere gideceğiz herhalde. Acaba nereye çıktık? Öbür taraftan. Hah, soldaki.
Is this the way you came before?
Yeah.
Önceki yol bu muydu?
The weather was much worse, though.
Evet. Hava çok daha kötüydü.
Driving rain and foggy. I'm surprised I have any sense of direction, to be honest.
Yağmurda ve sisli ara araç sürmek.
Are you saying we could get lost?
Nah, don't worry.
Bu ilk oyundaki...
Once we cross the valley and the trail that takes you most of the way to Vevelstad, we can't go wrong.
Yani belki ilk oyunda da vardı bu karakter, bilmiyorum.
All right, let's go then.
Buradan gideceğiz. Kaybolamayız demeye getirdi.
Stay close.
O zaman birbirimize yakın bir şekilde ilerleyelim.
Dedi ve demo bitti, evet. Demonun süresi gerçekten e, söylendiği kadarmış. Bu arada beğendiyseniz istek listenize ekleyin falan dedi. E, başta söylemişimdir belki bu arada, bağımsız bir stüdyonun geliştirdiği bir oyun. E, haliyle hani destek istemeleri normal ama güzeldi ya. İlk oyunu da ben beğenmiştim. E, bu oyun da gayet keyifli geldi bana şu ana kadar. Sizin de hoşunuza gittiyse oyunun böyle mekanikleri, ortam, atmosferi, siz de oyunu istek listenize ekleyip e, çıkış tarihini bekleyebilirsiniz. Dediğim gibi ilk oyunu bitirmemiştim ama keyifli başlamıştı. E, belki ilk oyunu da alıp oynamak isteyebilirsiniz ama bu oyunda e, bu demodaki kadarıyla en azından gayet e, güzel oynanası bir oyun olmuş diyorum. Hoşunuza gittiyse ve istek listenize eklemek isterseniz diye açıklama kısmında linkini bırakıyorum ve bu videoyu burada sonlandırıyorum. Başka bir oyun videosunda görüşürüz.